Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Üçümüz beraber Larry'nin videolarını yapacağız.
Öyle değil bak, sağ ol. Arkadaşlar e, üçümüz birlikte Love çekiyoruz. Arkadaşlar bu videoya like ve abone olmayı unutmayınız. Başladık.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı
Aa G T A beş ha. G T A beş.
Aynen. Yalnız İbo'yu da e, arkadaşlar yirmi beş yapalım. Onur'u da yirmi beş yapalım. Değil mi? Ba, ba, ba. Bak bu arada arkadaşlar elli dört abone oldu. Devamını beklerim.
Bak buna şey yapıyor musunuz?
Furkan Özdemirkan.
Bak buna şu i butonuna şu ikisinin kanalını göstereceğim. Bir Onur'un bir de bunun kanalını koyacağım. Arkadaşlar bak buna linç videomu şey yorum yazıyor musunuz? Bak sizi şey yapın. Bak YouTube'u bırakacaktı çocuk.
Ne yaparsın? Arkadaşlar video çekmedim böyle. Neden?
Boş yapma lan.
Neden? Arkadaşlar e, neyse.
Şansı aldı galiba. Adam buradan kurtulursa oha. Oha arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video verdi bende.
Arkadaşlar bu dördüncü ya da beşinci bölüm. Bu bak bu seriye en az şu anda en az like ya arkadaşlar çoğunuyla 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 üç like geliyor arkadaşlar. Tek bir kere az gel like geldi.
Ya İbo'ya ver, İbo'ya. İbo'ya ver.
Evet arkadaşlar. Bir ayar yaptım.
Arkadaşlar onların kanalında da çekebiliriz ben o videoyu. Bu videoyu. İlahi. Top. Neyse.
Kızın evden uçtu.
Aga ses gel.
Kaç gözünü dile yansın sözünü vermişim sana özünü, benim ay kızım sultanımı.
Nokia.
Bu şarkı çok güzel ya.
Sen daha çok
Gitti gitti gün bitmişler, o seni değil da giden seni kaybetmiştir.
Ya. Yine kaybeder.
Hadi eyvallah. Peynir tareti yapıyorum ben.
Mal direkt vursam da geri zaten geberir ki.
Tareti yapacak. Hadi güzeldi bu.
Sen de vursan olurdu ki. İnterneti kasıyor, interneti kasıyor.
Aga evet.
Bunu biliyoruz arkadaşlar.
Ee, hileli hileli Brawl Stars oynadığımız için
İnterneti kasıyor.
Yeni gelecek yıldız güçler.
evet aksesuar yıldız güçlerinden arkadaşlar.
Galiba gelebilir. Evet bunlar.
Piper'da da var.
Piper zıpladığında çalıları kontrol ediyor.
Yavaşlatmayın lan adama.
Geçiyor hala ama.
Aynen.
Ama ben ne geçiyorum?
Tamam. Bravo. Hadi.
Ağladı.
Anlatmayın beni.
Onur'u ağlatmayın.
İyi anlatmayın.
Ayısın sen.
Arkadaşlar maça gidecektik normalde ama Onur'un annesi izin vermedi. Annesini bekledik.
Kanka anlatma.
Yürü git. Döveceğim, kızacağım ben.
Arkadaşlar mal kardeşim geldi. Videoyu mahvetmeye çalıştı arkadaşlar.
Hep onu gösteriyorum.
Arkadaşlar dövecektim son anda.
Burası beni göster. Hep o gözüküyor. Uncle Crow. En güzel Crow skinler var.
Arkadaşlar bu videoya üç dört arkadaşlar ee,
yedi like. yedi like gelecek bu video. yedi.
Furkan yedi like istiyorsa şuraya bak i butonuna koyacağım bunların kanallarını. Ya ismini de
En fazla beni koyun. Sadece beni koysanız yeter.
Furkan kim de koyacağım arkadaşlar.
Bam.
Ne? Küfür et kanka. Neyse.
Boş yaptılar var ya.
Boş yapma lan.
Arkadaşlar selam. Şu an ekranda gördüğünüz dört bin T L değerindeki
Dur dur. Neyse.
Evet arkadaşlar Larin bunu veriyor.
oyuncu bilgisayarını sizlere çekilişle veriyorum.
Ben videoyu durdurup buraya geçiyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ikinci bölüm. İkinci bölüm. Ay ikinci şeyi.
Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar.
lan ayı güzelmiş. Krom
Korku filmi şeyi ne var ya.
Vay.
İsmini hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bugün bana Sprout çıktı. Bir dakika.
Onu Nani çıkıyor da Sprout'un videosunu niye atmıyorsun?
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Yetiştiremedim ki.
beş dakika sonra. Aynı ben. Böyle video yükledim. Ondan sonra beş dakika sonra troll çıktı.
Yalan.
Harbi.
Yalan. Küçük kutu açtım.
Harbiden lan.
Sabah okula gidecekti. Küçük kutu açtım. Çıktı Crow.
Sabah değil akşam çıktı. Akşam böyle video yükledim.
Akşam mı?
Ödevim bitmişti.
Ya tamam. Kurtardım. Koş koş koş.
Arkadaşlar bu videoya ya beş like gelecek ya da yedi like.
Arkadaşlar bunların kanallarından da abone olabilirsiniz.
Ya ölecek ya.
Arkadaşlar ama benim aboneye ihtiyacım var.
Bana da.
Ee, Furkan, Furkan'a da abone olun. Ee, hepinizin ihtiyacı yürü git ya.
Olmayın ona, olmayın. O ne lan?
İzninizle şuna top atacağım arkadaşlar. Tamam devam ediyoruz.
Oha ya. Ya hile demeyin.
Hile hile bu hile. Zaten. Brawl Stars'ta hiç hile yok var ya. En iyisi.
Hileli Brawl Stars filmi var sonra oldu.
Aynen. Hileli Brawl Stars var sadece.
Oğlum böyle Mike.
Arkadaşlar hileli server yapmaları çok iyi olmuş.
Hello.
Arkadaşlar videoyu durdursam bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi biz e, Bibi ile şey maç girdik, tamam mı, dostluk maçı. Ondan sonra Bibi ile ben kazandım. Bu dedi ki bir daha yapalım dedi. Ondan sonra
Öyle değil demedim, öyle demedim. Herkesin şeyi var.
ha, herkes bir tane karakter seçecek. Onunla maç yapacağız.
Toplamda altı maç.
Mesela toplamda kaç kere yendiyseniz o maçı kazanıyorsunuz. Öf.
Ben kazandım.
Arkadaşlar yarın yarın
Zafer al kaç bir dakika. Kaç zafer aldığınızda kazanıyorsunuz. Tamam mı?
Arkadaş.
Şimdi en sonda sekiz bitte oynuyorduk, tamam mı? Şimdi e, Onur ultisini attı benim yanıma. Ondan sonra ben bir şey yaptım. Onur'u öldürdüm. Onun da ekstra can olduğunu unuttum.
Hayır hayır ya, videoya bahsediyorum.
Gitti.
Konumuz ne? Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar haftadan haftaya video çektiğim için uzun videolar atıyorum.
Kızlar toplandık. Toplandık. Niye toplandık? En azından hapse girdik ve gelin şurada Selena'yı çağıralım kızlar. Aa, Selena benmişim. Abi
Kankacığım.
Aa, Selena vermişim. Şiliye bak be.
Vay vay vay, Onur Onur vay vay.
Şiliye bak.
İbo tam senlik ha. Sen anlarsın bu şeyleri.
Yok arkadaşlar.
Asistan istiyordun. on beş kız mıydı lan?
Evet.
Arkadaşlar yirmi bir abone de asistan istiyor. Bu ne biçim YouTuber ya?
Sana ne?
Lan Enes Batur on milyonda aldı bile.
Koruyor bunu.
Moderatör adı neyse.
Şerefsiz.
TikTok deme. Yine kız sözünü vermişim sana özünüm. Dilay kızın sultanı.
Ya bunu işledik.
Vallahi her şarkı, şarkıyı biliyorum ha.
Ya bilmiyorum. B bir R'yi biliyor musun?
Sen biliyor musun?
Evet.
Söyle.
Yasuo.
Ha?
On Yasuo. Oha.
Ne çıkacak lan merak ettim.
Şşt, kulağına bir şey diyeceğim. Yasuo, Hazreti Yasuo var ya. Onun komik bir tane şeyi.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Bu videodan sonra
Aklıma gelsin.
Ne? Bana söyle.
Ya full aksesuar çıkarsa ayıp. Ayıp. Vallahi ayıp. Billahi ayıp. Ha.
Komik değilmiş. Bunu Hazreti Yasuo söylüyor.
Arkadaşlar on dakika önce videoyu bitireceğim.
on dakika önce mi?
Oğlum aslen ben on beş dakikalık şey çektim.
on dakika sonra olunca.
Benim rekorum on yedi. Değil, şaka şaka. on dört.
Benim on beş.
on dört benim.
Ama dağıtmadım.
Ben hep on dakikalık atıyorum.
Arkadaşlar hiç video atmıyorum. YouTube kanalıma niye abone olsunuz? Ama koyacağım iyi butonu.
Bu arada arkadaşlar. Neyse. Bildirimleri açtınız mı İbo'nun?
Açmıyorum.
Niye açmadınız?
Ben çünkü demedim.
Kalp olmadı daha.
Demiyor.
Açın. Her videodan haberdar olun. Hem abone olmuş olursunuz.
Ya bildir abone olun da bildirimleri açmaya gerek yok.
Oo adam. Şey ya arkadaşlar, bunlar dostluk maçında şey yapıyorlar. Onlar. Yoksa böyle gerçek maç değilse şeyler vurmayacak da ben göreceğim.
Ayağımdaki damara bak aga.
Arkadaşlar bundan sonra arkadaşlar
Gerçek maç gerçek.
Bir dakika.
bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Daha çok video gelmesi için kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoya altı yedi like istiyoruz.
Bana da bana da.
Bir dakika.
Bana da.
Uyan güzel, aç gözünü.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Welcome to the Bye bye.
Kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız.